Hadi usta görüşürüz. İyi akşamlar.
Hadi iyi akşam. Önünü kapat.
Tamam usta.
Kapatıyor musun?
Kapattım.
Artık neden arabayla ocağımdan girdiğini biliyorum.
Aga ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunların arasında kesin bir şey var bak.
Şevkat uyansa bir şey olacak da bizimki kalın kafalı.
He.
Benim için yapmışsın. Ya tamam, olayı bayağı yanlış anlamışsın ama sonuçta beni düşündüğün için yapmışsın. Teşekkür ederim.
Yangın var babuş.
Aşk güzel şey be.
Tamam ya şey yapma.
Delisin ama babam iyi ki sana emanet etmiş beni.
Lamıcımı yok agacığım. Bak bu kız yemin ediyorum çıra gibi yanıyor lan.
Bizim oğlan uyanmaya başladı ha.
Uyanmaz mı be kardeşim? Biz bile çaktık dalgayı Allah Allah.
Yalnız o olay daha kapanmadı ben sana söyleyeyim.
O ne demek?
O demek işte daha kapanmadı. Geç hadi gidelim.
Arabayla mı gideceğiz?
Şevkat, insan bazen burnunun ucunu görmez. Ama biz büyük resme bakıyoruz. Esin sana aşık, görmüyor musun? Aç gözünü artık. Hayatta tek aşk Beşiktaş değil.
Esin, bence Şevkat senden hoşlanıyor. O yüzden de Bora'ya gıcık oluyor.
<laughs> Yok canım. Olur mu öyle şey?
Bravo ya. Yani yıl olmuş 2017. Elin oğlu uzaya adam gönderiyor. Bir de orada partiler verdiriyor adamlara. Balat'ta elektrik kesiliyor arkadaş. Buna bravo ya. Vallahi alkışlıyorum ya.
Şevkat.
Hah.
Misafir kabul ediyor musun?
Tabii tabii gel. Ben de dedim bu kız şimdi elektrik gidince korkmuştur ama sen bayağı hazırlıklı çıktın.
Işıldağım da var da mumları yaktım. Bunları daha çok seviyorum. Ambiyansı daha güzel, sıcak.
Heh, iyi. Çay koyuyorum.
Tamam. Bozkır abi yok mu?
Yok gelmedi daha. Şeker atıyor mu?
Yok, istemem. Teşekkürler.
Ya şunu da kaldırayım dur. Kusura bakma.
Süreyya nasıl oldu ayağı?
Ha iyi düzeldi. Düzeldi. Süreyya şey dirayetli kızdır yani o işte diğerleri gibi değil hemen toparladı kendini.
Maşallah.
He.
Diğerleri nasıl ki?
O ötekiler mesela bizim Firuzan çok şeydir. Böyle ilgi ister. Mesela hastalandığında onu illa elinle besleyeceksin efendim. Ama bir taraftan tabii ilaç falan verirsen de ona hayır demiyor asla. Hiç böyle şey yapar ama böyle adamın gözünün içine bakar böyle hani gıdak der demez falan öyle bir değişik modeldir yani o çok şey. Mesela Matilda var. Matilda benim en kümesimin en kokoş kızı yani. Matilda çok şey tabii. Şimdi bunun geçen sene bir tüyleri döküldü. Bu bir depresyona girdi. Tabii. Şimdi tabii tüyler gidince bunun havası söndü ya. Ondan sonra yemeden içmeden kesilsen. Tabii ben gittim buna özel kremler aldım. Derisini hep o kremlerle ovdum. Hani böyle bir an önce çıksın tüyleri falan diye. Bir de bunların bir özel ilaçları oluyor. O ilaçlardan sürdüm ki hani böyle tüyleri daha parlak çıksın falan diye. Neyse toparladı sonradan. Yani Matilda fenadır yani. O kümesin en kokoş tavuğu adeta.
Ne kadar çok seviyorsun sen bu tavukları ya. Anlatırken sanki başka bir insan oluyorsun.
Tabii canım. Sen bana tavuk de ben sana sabaha kadar muhabbet yapayım. Ve tabii yani şimdi burada da böyle mum ışığında falan böyle ambiyansta tabii tavuk muhabbeti sarmaz diyorsan da anlarım. Hemen de susmasını bilirim.
Sen bu tavuklara aşkla bağlısın. Onu anladım da gerçekten aşk hakkında ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum. Yani aşk düşünülecek bir şey değildir ki. O sadece yaşanır yani.
Nasıl yaşanır peki?
Ya işte şu mumlar gibi mesela. Birlikte yanarsın. Yan yana erirsin. Sonuna kadar. Biri sönerse diğeri yanmaya devam eder. Ama biri öbüründen erken biterse dengeler bozulur.
Dengesizlik olursa ne olur?
Yani aşk devam eder ama ilişki biraz topal yürür. Böyle yan yana olmalılar. Birbirlerine denk olmalılar. Yani diyeceğim aşk denen şey sadece iki erdemli insanın yaşayabileceği bir şeydir.
Bu mumlar erdemli mi sence?
Karanlığı aydınlatmak için kendilerini eritiyorlar. Bundan daha erdemli bir şey olabilir mi? Ya peki şimdi sen bu aşk maşk mevzularını neden açtın? Yani neyi merak ediyorsun?
<laughs> Öyle merak ettim ya, bir şey yok. Yani seni daha iyi tanımak istiyorum. İnsan böyle arkadaşlarına sorar ya, sen sormaz mısın?
Yani pek sormam. Ama sana sorabilirim. Çünkü konuyu sen açtın. Sen ne düşünüyorsun aşkla ilgili? Yani nasıl yaşanmalı sence?
Bence aşk tutkudur. İki insanın birbirine tutkuyla bağlanmasıdır. İkili yıldız sistemini bilir misin? Çifte yıldız sistemi. Bu yıldızlar bir yandan kendi eksenleri etrafında dönerken bir yandan da birbirlerinin etrafında dönerler. Ama biz onlara buradan aşağıdan baktığımızda tek bir yıldızmış gibi görürüz.
Dışarıdan nasıl göründükleri önemli mi sence? Hani başkaları ne düşünür muhabbeti.
Yani öyle düşünmemiştim açıkçası. Yıldızların arasındaki bu kütle çekimi işte aslında.
Şu elektrik alma geyiği.
Aynen. İki insan arasındaki işte bu elektrik durumu. Bir sebebi olması gerekmiyor. Yani bir anda oluveriyor işte.
Ben mum diyorum, sen elektrik diyorsun. Ama ya bak elektrik kesilmeseydi bu mumlar yanmayacaktı şimdi. Sen ne oldu ya? Bir yanakların falan kızardı, bir şey mi oldu?
Yok ya, bir şey yok. Şu mum çok yakın bana, ondan şey.
Aa! Lan yine yaktı. Sen kaç, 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 kaç. Yine yaktı, yine yaktı. Yaktı yine, yaktı bu kadın.
Oh.
Ya kızım daha önündeki iki tane muma hakim olamıyorsun da bana bir de diyorsun ki yok ikili yıldız sistemiymiş, yıldızlar göbek atıyormuş karşılıklı.
Ne bağırıyorsun ya? Kaza oldu işte, kaza yani. Allah Allah, bu kadar bağırmana gerek var mı? Kaba.
Kızım ne bağırmayacağım lan, sen bu evi yakmadan rahat edemeyecek mi? Bu ev ahşap ev, ahşap. Ne demek ahşap? Tahta, tahta, odun, anladın mı? Bu ev yanar gider. Hayır bu ev sana miras kalmış anandan babandan. Yansın mı? Ben ev yanmasın derdindeyim, sen ne diyorsun ya?
Ya zaten gelip seninle iki çift laf eden de kabahat be. Gidiyorum ben.
Git zaten geldi elektrikte. Geldi öyle bakıyorsun tabii geldi. Elektrik de herhalde senin kafadan azar yiyince anında geliyor. Kır! Kapıyı da kır. Mutfağı yaktın, burayı yaktın, arabama çarptın. Kır kapıyı da kır. Gel bir de üstüne beni göm. Yaktı kadın la.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.